İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. İşimi istemek suç değil. Tam 14 gündür burada gözaltına alınıyorum. İşimi istediğim için gözaltına alınıyorum.
Biz öğretmeniz. Biz öğretmeniz.
Ya ne yapıyorsunuz siz? Ya niye engelliyorsunuz bizi?
Neyi çekiyorsunuz arkadaşlar? Neyi çekiyorsunuz? Kimden izin aldınız çekmek için? Basın kartınız var mı? Basın kartınızı görebilir miyim?
Basın yayın mezunuyum.
Nasıl? Tamam, kartınızı göreyim. Neye göre? Benden izin aldın mı beni çekmek için?
Senden.